Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Güneş vuruyor gözüme.
Amin.
Nasılsınız, iyi misiniz? Biz soracak olursanız elhamdülillah çok iyiyiz. Bugün size golün videosunu çekmek istedim. Bizim Gülağaç'ın meşhur golü burası. Bilenler bilir zaten.
Park alanı.
Park alanı, e, piknik alanı. Piknik yapmaya gelirler. Bir şeyler yemeye gelirler buraya. İşte bu da bizim golümüz. Çok güzel. Bakın hele rengine bakın hele, maşallah maşallah. Allah'ım neler yaratıyor, neler veriyor, bakın hele. Aha o koy da bizim koyumuz.
Aha.
<laughs> Koyum yaklaştı la. Koy hasreti çekenler varsa iyi baksınlar onlar.
Uzaktan değil mi?
He, nasip olursa oraya da giderik bir ara. Ama şurada bir şey şitti ha. Adam bekliyor, attı.
Olta atıyorlar. Hı.
Orada balık çıktı herhalde.
Yok kızını balığı. Olta atıyorlar.
Ama çok gibi.
Tamam, olta atıyor Rabia.
Bakın hele, görüyor musunuz suya? Nasıl sakin. O Behlül, şu içeridekiler ne ya, suyun içindekiler?
Onlar meke. Sakar meke.
Meke. Sakar meke mi?
Ha.
Şu şu işte şu.
O da batak. Küçük batak o da.
Ha, iyi iyi.
Şöyle alalım.
<laughs> Geçerken esleşme.
Yine el sallıyor abi.
Esleşme. Ne örüyorum, alıştım el sallamaya.
Şu aşağı bölge park alanı. Buralar da park alanı. Yazın buralar yer bulamazsın burada. Yer abi.
Yazın mı?
Yani şurada bir ay sonra başlar Ramazan'da.
He he, Ramazan'da da başlar. Ama hastalıktan dolayı devam eder mi etmez mi bilmiyorum.
Şöyle varalım bakalım. Geçelim mi şöyle?
Anahtar alayım mı acaba?
Dursun, kim neylesin? Benim motorum olduğunu herkes bilir. Burada hiç kimse diyemez.
Diyorsun.
Tabi.
Şurası nasıl güzel olmuş ya şu ara.
Nere? Ha, burasını yeni yaptılar.
Çamların o değil. Bak hele çamların rengine, biri bir farklı renk, biri bir farklı renk.
Tabi.
Arkadaşlar bugün de yasak yok. Bugün cuma, biz cuma günü geldik.
Evet. Cuma ikinden sonra.
Şimdi şöyle diye düşünmeyin. E, yasak var ya nasıl çıktınız dışarıya diye düşünmeyin. Bugün cuma da ikinden sonra geldik. Yarın cumartesi yükleyeceğim bu şeyi.
Yazın daha iyi oluyor burası. Bak ağaçlar var mesela, yemyeşil.
Videoyu.
Gelinler, düğün yapanlar hep burada resim çekilmeye gelirler yazın.
Ha bir de artık düğünleri hep burada yapıyorlar artık.
Yani
Kız evi oluyor değil mi yoğunlukla? Kız evi oğlan evi de oluyor.
kız evi, oğlan evi, kına evi hepsini yapıyorlar burada.
Ay şu suyun sesini duyacaksınız bak. Ben duydum incik. <laughs> Birazdan siz de duyacaksınız.
Yuh Rabia. Nasıl kulak varmış? Te nereden duyurur buranın sesi?
Saniye anamsa benim kulağımda. Allah Allah.
Şura şöyle. Bura eskiden çok büyük bir ırmağıydı. Kanal oldu şimdi. Yani illaki biliyorsunuz her tarafta bir değişim oluyor. Böyle buralar restoran. Bura konak.
Şura ne? Şu ne?
Bu elektrik üretir abi. Buranın elektriğini bu üretir.
Hani çekiyor mu?
Aha.
Yaklaştır.
Ama ve lakin şimdi işçilerden nereye gideceksin Rabia?
Ha orada ışıklar var. İnelim ışıklardan. Buradan yakından çekelim.
Şöyle şey yaparız.
Bu su nereye gidiyor? Su su.
Bu su Mamasın Barajı'na, Mamasın Barajı'ndan Aksaray'a içme suyu.
Ana esnaf mı?
Tabi. Şöyle alalım.
Suyun sesine bakın hele. Acayip valla.
Merdiven yok abi şu başta.
Ana ben de burada ışık var sandıydım.
Eskiden olacaktı. Ha, bu elektrik üretir. Da kayışları dahil değil. Şu anda elektriğe ihtiyacı yok. Yazın kullanıyorlar buranın elektriğini. Şöyle her taraf bir su bizim burası. Yani göller diyarı gibi bir şey oldu bura. Öyle geçelim.
Şu nasıl güzel olmuş ya, kulübe gibi aynı benziyor.
Nere?
Şu karşıdaki.
Orayı hangi namussuz yaktıysa geçen sene yaktılar. Yenisini yaptılar. Yani burası restorantıdı. Burayı yıktılar.
Neresiydi lan restoran?
Şurası.
Ana.
Buraya yeniden bir şeyler yapılacak yüzde doksan.
Aman ha. Bak ben de yeni görüyorum, sizinle beraber ilk defa görüyorum.
Şöyle. Bir fırını kalmış burada. Taş fırın. Balık pişirme için. Mesela burası şöyle. Buralar hep yeni yapıldı. Güzel bir terası var.
Kedileri de var, kedileri.
Kedi çok burada.
Ana kedi sudan çıkıyor herhalde.
Kedi sudan mı çıkıyor? Suya düşmüş olabilir mekkeleri yakalamak için.
Düştü ya.
Kuş yakalamak için. Burası da şöyle bir güzelliği var.
Ne şimdi bu yüzden şu?
Bu sakar mekke.
Meke.
Aha. Şurada ördekler vardı. Daha çok ördek vardı burada.
Bak hele o karşıda hazır araba var.
Ha, onlar orada balık tutuyor hatun.
Ha.
Şöyle. Şurada terası. Oo İbo abi kolay gelsin. Rastgele. Yok mu? Ha. İyi.
Burada ördekler de çoğdu. Çoğu köy ördeklerimizi yakaladılar sağ olsun bazı arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim. Yazın daha bir ayrı bir güzel olur burası.
Cık cık diyor hani.
Ne diyor? Çıkma diyor.
Cık cık.
Ha o öyle öter abi.
Cık cık. Gelmezler mi?
Ha, gelirler şimdik.
Buraya ait değil mi onlar?
Burası konak. Burası yeni yapıldı. Bir yıl oldu daha yapılalı.
Nasıl güzel olmuş ama. Çok güzel olmuş.
Buranın küçük bir konak vardı burada. Yine ettim ya, yaktılar. Hangi gerizekalı yaktıysa. Şurada ördeklerin kafesi vardı. Tabi şimdi üç tane ördek kalmış tek. Kazlar vardı, ördekler vardı.
Ben şimdi kapatalım şimdi.
Tamam.
Arkadaşlar ben de şu çamları var ya. Hani şunları budallarda atarlar ya. Onu sandım Behlül diyorum.
Ya bunlar yeni dikildi daha bu sene.
Şu çamlar diyorum eve götürsek bari diyorum. Nasıl zoba tuttururuz diyorum. Nasıl gülüyor bana.
Şaşırdım ya.
Yeni dikilmiş onlar diyor. Ben de budanmış da atılmış zannediyorum.
Yo yo onlar yeni dikildi. Yeni fide yani onlar.
Nasıl gülüyor ya bu da.
Yani bak buralar piknik alanı komple. Tabi temizlenecek yaz gelerek. Belediye buraları komple temizleyecek.
Yazın tertemiz nasıl güzel oluyor ya. Allah bir de palik var burada.
Allah palik var.
Gel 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 gel.
Şunlar kamelyalar.
Palik palik palik. Tüh yanımızda ekmek neyim olaydı verirdik.
Ha, bir sen eksidin palik.
Palik Allah'ım nasıl tatlı.
Pist. Rabia başka işim yok. Palik mi avdacığım?
Behlül küçük palik değil lan bu.
Ben gezdirsem, ben gezdirsem Zeynep'i gezdirirdim.
Yavru canavar bak hele nasıl tavlanmış ya. Ara köpeği değilsin.
Ara.
Behlül çekele çekele. Nasıl tatlı durdu bak hele. Palik kurban olurum seni.
Şşt, şşt, otur. Ha.
Allah'ım.
Allah'ım diyor Rabia.
Ben seni eve götürsem bak bak.
Rabia götür yere onu da götür.
<laughs> Yerim ben seni.
Bir yeni eni eksiydi.
Bak hele hayvanlara merhamet olmayan, insanlara merhamet olmayan Allah'ın huzurunda merhametli olmaz.
Aa, tamam da bak. Benim kendi kopyam var.
Merhametli olacağım bunlara karşı. Bak hiç tanımadım, ilk defa gördüm, yabancı. Arkadaş olduk.
He az büyüdü müydü?
Kankam olduk seninle.
Bu kopya kaybı ortadan ondan sonra.
Bak hele şu ağız tarafı nasıl iyiymiş, ilk defa görüyorum daha böyle bir köpek de.
O şey büyümez Rabia bu köpek.
Esas mı götürelim mi lan?
Ha enik. Aman Rabi. Ben getirdim mi kendi Zeynep'i getiririm.
Anam ben seni pek sevdim, kurban olurum seni yaradana. Allah'ım yaradana kurban olurum.
Sana ne diyorum? Şşş.
Neyla neyla.
Getirsem kendi Zeynep'i getiririm.
La sus gayrı sus.
Tamam mı? Hiç ben o köpek konusunda hiç konuşturtma kalan.
<laughs> Bak hele bak hele bak hele. Amcasına amcasına.
Yo dayısıydı bari. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Amcasına nasıl sevdirdi bak hele. İlk defa gördüm yabancı bir köpek. Bak. <laughs> <laughs> Gel oğlum, gel kızım, kız mısın oğlum, gel.
Şşt, hayır. Kız kız.
Allah'ım nasıl tatlısın şimdi kurban olsun ben şimdi yaradanı.
Ha, Rabia'nın işte köpek sevgisi bu.
Ben herkesi severim.
Ha, benim Zeynep'i de yavruyken çok seviyordu da.
Ben, ben ayırdım yapmam, ben herkesi severim, öyle bir şeyim yok benim.
Köpek büyü, büyüdükten sonra sevmiyor Rabia nedense.
Ama var ya bunun dediği köpeğimiz işte hep üstüme atlar.
<laughs> Zeyna.
O yüzden sevmiyorum. Behlül dışarıya çıkamıyorum, hayata çıkmayacağım, üstüme atlar. Namaz kılamayayım, her yanım batırıyordu. O yüzden sonradan sevmedim ben onu.
Ha, tamam bırak kalan. Yeter bu kadar sevgi.
Biraz temizlensin. Behlül. <laughs>
Of Rabia of. Eve tıkmam seni.
Ama pek tatlı hani sahiplenmek isteyenler sahiplenebilir. Golde duruyor, gelin götürün.
He, onlar da öyle diyor.
Bakın hele Allah tosun gibi tosun gibi.
Tosun gibi. <laughs> Kurbana keselim bari.
Kurban olurum ben seni yaradana. Yaradana kurban olurum. Bak gitti. Ama bu buranın bakımlı köpeği demek ki.
Ya azıtmışlar Rabia yiyordu.
Çişme nerede lan çişme?
Çişme. Çişme nerede? Çişme. Aha şurada çöşme olması lazım.
Ana havlıyor da hiç ısırmadı beni.
Bir ıstırsa da bir baksaydım nasıl ıstıracak.
Bakın hele burada da çişme var çişme.
Akıyor mu?
Bize sabun koysalar da.
Bekle kollar. Ha bak buralara yeni ağaçlar dikilmiş.
Ellerini hep. Gel kızım gel kızım gel. Gel gidelim gel. Emine bir görse deli olur seni gel.
Gel. Şöyle.
Geliyor yavrum.
Hmm. <laughs> Güldürme beni.
Sus lan gülme. Ana. Ana bir de kocaman kedi varmış. Kedi de köpekten büyük bak hele.
Bari. Aha.
Nasıl büyümüş anam o kedi?
Bak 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 bak.
Oş kış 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 oş kış kış.
Gel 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 gel.
Orha orha.
Rabia.
Ne?
İşte
Mantar neyim olsa da toplasak iyi.
ya yağış yok ki mantar olsun Rabiş.
Ne mi?
Hmm.
Ha, doğru ya şu ben de billahi.
Burası da şöyle bir şey. Yine konak.
Konak mı konak ama güzel olmuş ha.
Konak.
Şuralara da su açıyorlar iyi Behlül.
Buralar yazın komple su açılır. Rengarenk ışıkları var buranın.
Nasıl görüntüleme nasıl güzel olmuş Behlül. Nasıl yaptılar bunu?
Betonla.
Kalıbına yani kalıbına attılar.
Beton beton. Demir var içinde. Onların üstüne beton tutturuyorlar. Şöyle büyük ağaçlarımız var.
Yazın çoğu insanın sisi günü burada geçiyor.
Devam mı?
Ha. Bakın hele maşallah. Aynı Behlül deniz gibi. <laughs> Ben hiç deniz görmedim.
Gördün ya, niye yalan söylüyorsun?
Nerede la?
Silivri'de, İstanbul.
Deniz gördük mü? Şöyle ta uzaktan gördüğümüz deniz.
Yanında oturup çay bahçelerinden hep giderdik ya kız. Silivri'de.
Orada deniz miydi?
Yo abi ırmağı da ora. Tövbe yarabbim tövbe.
Manyak. Ha deniz görmüşsün demek ki. Bari şu ağaçlar Behlül tersten bu da yollarda böyle oluyor ki.
Tut. Tersten aşı yapıyorlar galiba bunlar ya. Tersine şey yapıyor. Ya da tersten bir şeyler oluyor. Tut ağaçları kara.
Lütfen. Dur. Ay gidiyor baba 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 vallahi gidiyor.
Uçurtma uçurtmaya geldik. Nereye nereye geldik? Zaten hemen karşı taraf bizim evimiz, şu altı beyazlı olan oturduğumuz ev.
Asalım. Ay.
Emine, Kayra, Emirhan uçurtma uçuruyorlar.
Anne.
Annem.
Ben de tutacağım.
Bu da Emirhan.
El salla. El salla.
<laughs>
Gay, kaynım olur. Behlül'ün küçük kardeş, en küçükleri, kesintileri.
Ay iniyor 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 galiba.
Benim geldiğimde Emirhan dört aylığıydı. Bu da Emine'gil'in uçurtması.
Anne. Baba.
Ha şimdi rüzgar kesildi, nasıl güzel uçuyor bak.
Baba beni uçuracağım.
Çocuklar uçurtma uçuranları gördüler. Bak orada iki tane
Getir biraz daha ip ver, ip ver.
Hayır ittirme baba.
daha uçurtma var. Sahapları görünmüyor, o kadar yüksek uçuyorlar ki.
Lütfen.
Çocuklar uçuruyor ya ama nerede göremiyorum. Etrafa bakıyorum bakıyorum göremedim.
Baba ben.
Behlül'ün de çocukluğu aklına geldi. Hemen geldi hemen. Bunları pencereden gördü, nasıl koşuyor. Behlül niye koşarak geldin de la sen?
Ha? Ben de utandım.
Niye koşarak geldin de?
Baba uçurma uçurma sana ya.
Yalan, sen seven ya uçurtma uçurtmayı onun için.
Bunlar uçuramaz şimdi. Ben bir uçurayım uçurmayı.
Ya sen seven uçurtma uçurmayı.
Anne. Baba bana da versin.
Bir de ben uçurayım la. Bir de ucundan ben tutayım birbirinde.
Uçunlar.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Çekeyim mi seni?
Git anam, beni güldürdünüz. Git gelin hele. Hadi Emine sen çek de ben bir uçurayım anam.
Tamam. Allah.
İşte Rabiş uçurtma uçurursa yıkıldık.
Adam.
Ama elimi kesecek, nasıl pek kesiyor Behlül.
Bunu ettik kesin.
Oradan tutma sen, sen ipten tut.
Ama elimi kesecek, bırakıyor.
Olan bana olacak.
Yorgan ipliği, çiğ iplik dedik biz buna da yorgan ipliği. Allah ellerimi kesti. Acayip zevkli valla.
Evet, güzel. Hadi.
İpi çok istiyor, ne kadar verirsen istiyor.
Bırakıp gitse olmaz.
Hayır. Baba bırak.
Bak bunlar indiriyor bak.
İndirin.
Çocukların uçurtmasını göremedim. Yola indirme la.
İndirme baba.
İndirme, azıcık uçuralım, indirme.
Baba indirme.
Bana öyle kıvratma bak.
Ama nasıl tutacağım?
Sen şu ipten tut.
Anne.
Oradaki ağacı al, ağacı, ağacı. Ağaca şöyle doğru.
<laughs> Ne yapıyorsun anne?
Allah, çocuk olmak ne iyiymiş.
Kıvrat, tamam.
Ben de ben de veriyorum baba.
Hadi giderse. Bırak. Verme lan verme.
Verme, ip verme.
Aman tamam vermiyorum vermiyorum vermiyorum. Ha kolaymış kız. Nasıl iyiymiş bak.
Anne bana da ver lütfen.
Hadi hadi.
Anne bana da ver.
Kayra çok iyiymiş. Halil anne nasıl tatlı uçuruyor.
Siz şuradan tutun. Gider yoksa bu.
Kayra buradan tut aslanım.
Şuradan mı?
Bu elinde bunu da kıvratma.
<laughs> Kayra'yı tutuyorum diye bağladım.
<laughs>
Kayra'yı da ben tutayım gidelim.
Aa, anne ağlıyor
Baba gider o gider.
Değişik videolar çekmeye çalışıyorum.
yaslandı. Yaslanma.
İnşallah sizi bıktırmamak için, sizi yormamak için. İnşallah videolarımı sonuna kadar izlersiniz.
Gidiyor muydu? Gitsin lan.
Gerçekten. Ee, dünkü videomda, dünkü videomda pek izlenmemiş. Niye izlenmedi bilmiyorum da seni videom. İnşallah hayırlısıyla çok çok abonemiz olur. Arkadaşlar eşinize, dostunuza, herkese söyleyin bana abone olsunlar.
Bana.
Herkes izlesin inşallah. Beraber büyüyelim Allah'ın izniyle.
Ben hiç tutmadım. Ben de
Uçurtma mevsimi mi geldi Behlül? Biz okuldayken uçururduk, mevsimi gelirdi. Bak hele şurada iki tane uçuyor. Nasıl tatlı uçuyorlar. Tabii bizimki kadar değil. Bizimki daha <laughs> güzel.
gidiyorum. Vallahi gidiyorum.
Kayraniler onlar kötü uçuruyor diyor. Halbuki ikisi de aynı annem.
Bizim iyi.
Benimki daha yüksekte.
İlkokulda
Onlar biraz öyle hafif hafif yavaş hafifleşiyor diyorlar Behlül. Bizimki pek deli sallanıyor.
bizim daha yüksekte.
Heh.
Yo. Yani şu daha yüksek. Şu uçurtmayla aynı senin uçurtma. Derecesi derecesi.
Çocuklar diyor.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir de yorumları hep beğenin. Yorumların yanında beğeni işaretleri var. Onları hep beğenin inşallah hayırlısıyla. Yoruldum ayakta uçurmaktan.
Kayra bıraktım.
Yoruldun mu?
Yoruldum.
Yoruldum.
Ama iniyor ki Behlül bu.
İnmez inmez. İpini ke kıstım ya bir on beş yirmi metre.
Acayip zevkli bir şey la Behlül. Nasıl iyi bir şeymiş ne? Biz böyle hiç havaya kaldıramazdık çocukken.
Tabii güzel bir şey.
Azıcık kahardı.
He.
Geri düşerdi.
Estağfurullah.
<laughs> Vallahi.
Beceriksiz misin? Buyurun abi.
Ama bizim babamız gelip de <laughs> uçurtma uçururken yardım etmezdi. Sen geliyorsun bunlara yardım ediyorsun.
Tamam da ben kendim de çok uçururdum.
Biz kaldırmıştık ama uçurtmayı zaten.
Ben Kayra'nın yaşındayken kendim yapardım.
Ah düşüyor Behlül.
Düşmez o. Bakın.
Rabiş, ben Kayra'nın yaşındayken kendim yapardım uçurtmamı.
Ne?
Ana, ana.
Anam.
Kayra iyi tut.
Yok.
Vallahi nereye bulursam kendim atıyorum hemen oturuyorum.
Alışkanlık olmuş.
Üstümde bir yorgunluk, bir şeylik var böyle, sersemlik, salaklık var.
Anne şunu alsan. Biri alsın da bunu.
Ne?
Bunu Emre nerede?
Anne arkada davarlar var.
Şunu al vallahi. Vallahi gidiyor elimden.
Niye?
Gitmez daha gitmez.
Ya ben neyse.
He Emine de var.
Çek. Otur orada.
Emine de var.
He.
<laughs>
Sade teker. Emine gezmeye giderim, seni götürmezdik bak. Annenle ikimiz gider.
Ağlar o da.
Ağlarım ben de.
Ha, sakın hala.
<laughs> Ağlarım ben de.
Anne sağlam mı? Ne diyorsun karı?
O ipini vurdunuz kız.
Bize büyür mü ki çocuk olup gider.
Sen?
Ha.
Sen büyük.
Aa düşüyor düşüyor.
<laughs> Sen büyümem diyor.
Baba düşüyor.
Ana esnaf düşüyor anam için sarayım bunu.
Babam kaldırıyor o uçurtmayı.
Ama düşüyor. Nasıl kalkacak?
Bak kaldırıyor babam.
Böyle bir şeyler bir yapıyor.
Şişeler.
Allah şunu tut.
Ben
O ipi düzeldin yeri.
düzelt iyi.
Ha, ya üç kişi üç kişi anca uçuruyorlar. Biri asalaya, biri de yanında ip gezdiriyor koca bir top yumruğa.
Ya anne koyunlar buraya gel.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza kalın. Allah'a emanet olun.
Biz giderik. Aynen.
Gidip baba sen bırak da ben.
Nereye gidiyorsun baba?
Eşek bize doğru.
Al al gel.
Al baba al al istemiyorum.
Gel la gel la Allah.
İstemiyorum istemiyorum al.
İşin ucundan.
Arkadaşlar burayı biz kapatıyoruz. Şurayı var ya. Ha, güneş eritmiş şu fileyi.
Dur da ben de
Kalitesiz olduğu için fileyle kapattıydık biz burayı. Buranı nereye Rabi iştirseniz burası benim ektiğim bahçe.
şu ara.
Şurayı ekiyorum ben.
Ay nasıl yandı baba?
Koca bahçe. Allah anan da eksin baban da eksin. Hep ekin yiyin misal yani.
Getir.
Çok büyük bahçe.
Keser. Küçük çubuğu getir.
Ha. Behlül de burayı şöyle. Behlül bunun adı ne ya şunun?
Bu.
He.
Konta bir şey ya.
Kontaplak ondan kapatıyoruz. Bu sefer inşallah açılmaz. Bir daha yok mu? Öbür tarafı da kapatsak bundan. <laughs> Nasıl gözüme baktı ya şaşkın şaşkın.
Keser.
Niye baktın sen bana öyle şaşkın şaşkın?
Anne.
Ne annem?
Kapı olsaydı daha iyi.
Tut oradan kızım. Anan.
Anas video çekiyor. Anas iş başında la. Ne öreyim? Anan anan anasını ne yapacağız? Eminim var benim vekilim ne kızım.
Ben varım ya baba.
Bu da benim baharın ektiğim sarımsak. Baharın mıydı ya? İşte sonbaharda ektik ya. O zaman uçları sararmış sanki soğuk almış gibi olmuş. Yanına da şu köşeye ıspanak ektim birazcık. O da çıkmış hemen maşallah. Soğan ekecek. Kıska tohum aldım. Soğanın küçüğüne kıska derler ya. Kıska tohum aldım. Soğan ekeceğim. Şuralara da kabak ektiydim. Bal kabağı maşallah nasıl güzel olduydu. Hemen yedik. Yenenden yanana hiçbir şey dayanmıyor.
İyi oldu ha. Eline sağlık. Dandik mandik oluyor ama.
Dandik mi?
<laughs> Ne yalan.
Sen yap hatunum, iyisin.
Bak hele şey dayanmıyor işte. Kaçıncı yapışımız bu bundan? Kaç oldu? Üçüncü mü oldu Behlül?
Burası sürülürken sökülecek bu. O yüzden bir
Geri sökecek işte eğer motor neyi bulup da sürdürebilirsek.
motor gelir ya.
Yeter alam gire enişteme diyelim de inşallah bir an önce sürsün.
Şimdilik biraz dursun böyle idaretenlik.
Hah, kapısını da kapattık. Şimdilik idaretenlik şöyle bir şey yaptı işte. Yani motor neyim girecek ya. Sürdürecek. O zamana orayı geri sökecek.
Ben şimdi kapıya, o kapının kenarından yine gidiyorum.
Poşetine çiviyle gidiyor, elinde çivilerinden. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sona erdiriyorum. Emoş videoyu sona erdiriyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum atın. Ne kadar yorum atarsak o kadar çok büyür kanalımız.
Emirhan sen de söyle.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın diyorum.
Efendim kaçıncı süreceğim?
İyi haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızda kalın. Bol bol yorum istiyor. Yorum bekliyor Allah'ın izniyle. İnşallah bütün yorumlara dönmeye çalışacağım. Dönüyorum da Allah'ın izniyle. Ben çok seviyorum yorumlara dönmeyi. Yorumları beğenmeyi unutmayın.